Bismillahirrahmanirrahim. Ben Cübbesiz Mahmut. Arkadaşlar, bu videomuz bir önceki videonun devamı niteliğinde Caner Taslaman ve Ebubekir Sifil'in yaptıkları 3,5 saatlik programın, tartışma programının özetiyle ilgili ayrıntılı bir video. Kırılma noktaları, önemli dakikaları, verilen cevaplarla ilgili. Şimdi sözü fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Bakın neler söylüyor ve nasıl izah ediyorlar. Dikkatli dinleyelim. Buyurun.
Peygamber kendi döneminin bilimiyle bir şey konuştuğunu düşünseniz, peygamber bir konuda yanlış da söylese o zaman zaten sorun olmaz.
Bir zahmet
Siz hadis kitaplarını vahiy olarak görüyorsunuz. Peygambere gelen Kur'an dışı vahiy olarak görüyorsunuz. Asıl sorun bu. Siz bunu böyle söylemekle bu sinek hadisini vahiyle eşitliyorsunuz.
bir şey sorayım. Ben size bir şey sorayım. Bir şey sorayım.
Sorun o.
Bir şey sorayım.
Asıl benim derdim o. Yoksa peygamber kendi döneminin anlayışıyla bir şey yaptı dense o kadar sorun olmazdı.
Bir şey sorayım.
Soruyu alalım. Evet.
Birinizin kabına sinek düştüğünde onu içine batırın, ondan sonra kaldırın, atın, yemeğinize devam edin diye bir hadisi kim, niye uydurur?
Sürenizi Valla kimin niye?
Siz böyle bir hadis uydurur musunuz?
Belki millet yemeğini atıyordur sinekten dolayı, atılmasın diye biri uydurmuştur. Niye kimin uydurduğunu bilmiyorum ama uydurur.
Bilmek zorundasınız, bir iddiada bulunuyorsunuz.
Hayır, bir dakika.
Bunun sosyolojik, kültürel altyapısını da bana hazırlamak zorundasınız.
Ya ben bakın
Tamam.
Uydurma deyip üstünü çizmek.
bir dakika.
Uydurma diye üstünü çizip bırakamazsınız. Niye uydurulduğunu söylemek zorundasınız. Yani bunu bir profesör söylüyor. Yoldan bir adam size bunu söylemiş olsa, ben bir yalan uydurdum, sebebini bilmek zorundasın dese, ben bir uydurma haber duydum ama bu uydurmanın sebebini söylemek zorundasın dese, adama sen beynini kuştan ödünç mü aldın derler. Adam diyor ki, niye diyor bir insan böyle bir şeyi uydursun? Şimdi uyduran kişinin kalbindekini bilmen lazım. Şöhret olmak için mi? Para kazanmak için mi? Sevaba girmek için mi? Desinler diye mi? Adam niye uydurdu? Toplumun sosyolojik durumunu bilmen lazım. Yani mesela sinek meselesini konuşuyorlar. Uydurma olup olmadığını, eğer uydurmaysa sebebini söylemen gerektiğini söylüyor. Sinek önce hangi kanadını batırdı? Panzehir olanı mı, zehir olanı mı batırdı? Ama sinekler akıllı. Onlar direkt önce yemeğe kamikaze dalışı yaparken zehirli kanatla yapıyorlar. Panzehiri üste bırakıyorlar ki sünnete uygun olsun diye. Ama sineğin mikrobu kanatlarında değil, ayaklarında. Yani sağ ayaklar batınca sol ayakları batırın değil. Sinek konduğu yerden bakteriyi ayaklarıyla taşıyor. Ama burada uydurma diyen Caner Taslaman'a hadisi savunan kişinin kullandığı cümle akıllara ziyan. Diyor ki niye uyduruldu bunu bana ispat etmen lazım. Niçin uyduruldu? Bunu bana ispat etmen lazım.
Şimdi ben şöyle bir şey uydurayım. Benim komşum dün uçarak gitti. Ellerini çırptı, uçarak gitti. Uydurdum. İtiraz mı ediyorsun? O zaman ispat et. Niye uydurdun? Niçin uydurdun? Niye uydurdum? Niye gerek duydum böyle bir şeye? Eğer bunu açıklayamıyorsan hakikaten komşun uçmuş olabilir. Mantık bu. Bir sonraki bölüme geçelim.
Evet. Hukuk konusunda hukuk adamlarına esir miyiz? Evet. İnşaatta bilmem ne de mühendislere esir miyiz? Evet. E kardeşim bu din ya.
Bu konuda kesinlikle sizi destekleyen bir şey söyleyeyim. Siyaset, tababet, diyanet en iyi bildiğimiz şeyler.
Evet.
Konuda da hükümler üretiriz, kabul, doğru söylüyorsunuz.
Yani şimdi bu zaten bu ülkede yaşadığımız arızanın en temel sebeplerinden birisi bu.
Bu konuda evet, kesinlikle.
Bu ülkede dinin sahibi yok.
Evet.
İsteyen istediği gibi bu alan üzerinde tepiniyor.
Doğru.
Yani birisi çıkıp mesela ya namaz diye bir şey yok diyor. Çok rahat.
İşte hocalar da farklı şey söyleyince, mezhepler de farklı şey söyleyince, sahibi olmayınca herkes bir hüküm çıkartabiliyor.
Sahibi yok. Sahibi yok. Dolayısıyla herkes Kur'an uzmanı. Herkes çok rahat biçimde en kritik, en hassas meselelerde çok rahat cümle kurabiliyor. Buna itiraz ediyorum ben. Yani kimse dinle ilgilenmesin demiyorum. İlgilenecekse ya bu işin bir adabı var, usulü var. Gitsin dilini öğrensin, ilimlerini öğrensin. Yani bir dizini kırsın, otursun, yaptığı işe saygı duysun.
Vakti yok, yapamıyorsa ortalama vatandaş için ne yapacak?
O zaman ilgilenmez.
İlgilenmiyor. Ne yapacak?
İlgilenmez.
Nereden öğrenecek?
Neye inanması gerekiyorsa bu ümmet 1400 yıl içerisinde neye inandı? Bu ümmet 1400 yıl içerisinde bütün bu tartıştığımız hususların hiçbirisini reddetmedi diye neyi kaybetti? Bu ümmet kadere inandı diye neyi kaybetti? Bu ümmet şefaat vardır derken neyi kaybetti? Nerede zarar etti?
Şimdi bu bölüm çok önemli. En başında mühendisten ve doktordan bahsediyor. Bina için nasıl mühendise gidiyorsan, doktor için nasıl mecbur hastalandığın zaman doktora gidiyorsan, din konusunda da din adamına gitmen lazım diyor. İşte asıl toplumun, sizlerin anlaması gerektiği en önemli yer burası. Bakın kardeşlerim, İnsanlar eğer bunu cevap olarak kabul ederlerse, Hristiyan bir genç kime gidecek? Hastalanınca doktora gidiyor. Mimar için evine gidiyor. Din için kime gidecek bu çocuk? Papaz efendiye. Yahudi ise Yahudi nasıl çağıracak? Yahudi cemaatine diyecek ki ey cemaat, hastalandığında doktora gitmiyor musun? Evet. Evini yapmayan mimara gitmiyor musun? Evet. O zaman din için bana geleceksin diyecek. İneğe tapan da aynısını söylemeyecek mi? Hatta geçmişlerden. Şimdi Musa peygamber çoban, Düşünün o toplumu ve geliyor Allah'ın emrini tebliğ ediyor. Mühendisler var, piramit yapmışlar. Hatta piramitlerin sırrı daha halen çözülemeyen yerleri var. Ve oradaki yaşayan insanlar kime inanacaklar? O piramitleri yapan mimarlara giden, o doktorlara giden kime inanacak? O dönemdeki din adamlarına değil mi? Hayır arkadaşlar. Bakın, önce dini bir meslek yapıyorlar. Sonra da o mesleğe mensup olan kişileri mecburen tek gideceğin adres olarak gösteriyorlar. Bu çok büyük bir hata. Bakın, din için herkes kendi dinini kendisi öğrenmek zorunda. Doktor dinini öğrenmek zorunda. Mimar dinini öğrenmek zorunda. Marangoz dinini öğrenmek zorunda. Anlatabiliyor muyum? Ama sen hayır, nasıl bir mimar, bir doktor dinini öğrenmek gerekiyorsa, eğer sen mesleği, din mesleğini de aynı bu şekilde dinden para kazanan hale gelirsen, o zaman herkesin bir parça mimarlık öğrenmesi lazım. Herkesin bir parça doktorluk öğrenmesi lazım. Hayır, böyle bir şey yok kardeşim. Ömrünün sonuna kadar mimarlıkla ilgili hiçbir kitap okumana gerek yok. Ama evini yaptırırken bir mimara gidersin. Fakat din böyle değil. Din bu değil. Din, din adamlarının tekeline bırakılamaz. Sonsuz bir cennet, sonsuz bir cehennem söz konusu. Şimdi ben eski bir ordu mensubuyum. Liseyi bitirmişim, gitmişim, asker olmuşum. Bu beyefendileri de, din adamlarını da 10 yaşında babası elinden tutmuş, oğlum gel seni İmam Hatip'e kaydediyorum demiş. Sonra da beyefendi ilahiyatı kazanmış. Ne olacak? Sonsuz cennetin için buna gitmek zorundasın. Öyle mi? Ya da 5-6 yaşında sübyan okullarına vermişler. Medresede büyümüş. 3 kardeş. Abisi tornacı, kardeşi medrese. Evet, o zaman bizim teşekkür etmemiz gereken kişi babaları. Bey amca, Allah razı olsun senden. Oğlunu ilahiyata vermişsin, İmam Hatip'e vermişsin, sübyan okullarına vermişsin. Bak, bizim dinimizi bize öğretiyor. Nasıl cennete gideceğimizi onlardan öğreniyoruz. O zaman teşekkür etmemiz gereken kişi babaları. Kendileri mi seçtiler? İmam Hatip Lisesi'ne giderken biz din adamı olalım da bu topluma dinini öğretelim. Çünkü bu toplum marangoz, mühendis, mimar, baytar, bunlar dinini bilemezler. Kendiniz mi karar verdiniz? Hayır. Babanızın sizi 10 yaşında alıp götürdüğü okulun neticesi.
Bir de göğsünü gere gere Vatikan'daki sistemi kıskanıyor. Diyor ki Hristiyanlığın bir sahibi var. Vatikan'da Papa Hristiyanlığın sahibi, İslam dini sahipsiz. Hayır, İslam dininin sahibi Allah. Aracılar sizsiniz. Kur'an aracılara karşı. Onun için doktorlukla, mühendislikle bu ümmeti korkutup din adamlarına köle, muhtaç yapmaya çalışıyorsunuz. Hayır, doktor da dinini öğrenecek, mimar da dinini öğrenecek, mühendis de dinini öğrenecek, ben de dinimi öğreneceğim. Nereden? Peygamberin öğrendiği yerden, Kur'an'dan. Çünkü Kur'an her çağa hitap eder. Her çağa hitap eden Kur'an bana da hitap eder, bana emirlerimi de yasaklarımı da söyler ve öğretir. Eğer ben derinleşeceksem kendim Kur'an ilmi üzerinde verdiğim emek kadar derinleşirim. Senin insafın kadar değil. Devamına gelelim. Diyor ki bu toplum kaderden ne kaybetti? Şefaatten ne kaybetti? Ya bu kadar absürt bir cümleyi hangi ilmi alan insan söyleyebilir? Adam cinayet işliyor, kader kurbanıyım diyor. Allah mı çekti tetiği? Kadın kötü yola düşüyor, kader kurbanıyım diyor. Kaderin bu topluma ne zararı oldu, öyle mi? Yani söylediğinizi kulağınız duyuyor mu? Şefaat. Toplum şefaatten ne zarar gördü? Cümleye bak. Adamın kan uyuşmazlığından ölen 9 tane çocuğu var. Benim öz amcam yan gel yat. 9 tane bebek. Bebek şefaatçi değil miydi? Peki beline bomba bağlayıp da 70 kişiye şefaat edeceğim şehit olursam diye düşünen kişi acaba şefaat inancına göre bunu yaptıysa ne olacak? Adam şefaat edecek diye oğlunu, kızını döve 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 hafız yapıyor. Kendisi esnaf. Çocuğu hafız. Niye? Çünkü hafız 70 kişiye şefaat edecek. Sen yedin mi o sopalardan? Benim yiyen akrabalarım var.
Sen gün ışığı görmeden medreselerde yatılı olarak kaldın mı? Yarı açık cezaevleri. Bazıları kapalı cezaevi. Hafız yetiştiriliyor. Peki o çocuğa sen sordun mu hafız olmak istiyor musun diye? Hayır, kimse sormuyor. Hafız olacak benim oğlum. Hafız olacak benim kızım. Çocukları doğduklarında anne babası kendi dinleri üzerine büyütüyorlar. Sonra da her dinde eğer vazgeçtim dersen öldürüyorlar. Dinden çıktın. Kendisi mi girdi? Almanya'da bir sürü gurbetçimiz var Hristiyan olan. Yazın Google'a, YouTube'a görün. Dinden çıktı öyle mi? Mürtet, öldüreceksin. Dini kim soktu? Hatırlıyor mu çocuk? Kaç yaşında kelime-i şehadet getirip de ben Müslüman oluyorum dedi. Siz kendi hurafenize bile inanmıyorsunuz. Yani bir hurafeniz var, onda da ilkeli değilsiniz. Devam edelim.
Nerede yanlış yaptı? Bunlar modern dönemin kafası karışık Müslümanlara hediyesidir. Bu bir zihin işgalidir aslında.
Kafa karışmak da normal bir şey değil. Bunca çoklu şeyden sonra.
Ya şimdi bakın, ben şimdi kalksam bir ara ben hatırlıyorum Türkiye'de bir doktor, bir gariban bir adam bundan 15-20 sene önce kansere ilaç buldum dedi. Tabipler odası adamı tefe koydu. Sahibi var bu alanın, buraya giremezsin arkadaş dedi. Ama bu alanın sahibi yok işte. Bu alanın sahibinin olması lazım. Bu kimin işidir? Belki sistem arızasıdır, bilemiyorum. Belki laikliğin bu millete hediyesidir, bilemiyorum. Ama hiçbir alanda, hiçbir konuda İslam'ın bu ülkedeki sahipsizliği kadar bir garabet yaşamıyoruz.
Tabii dünyada bir sorun, dünyada bir sıkıntı.
Böyle bir şey yok.
Sorunlar bize özgü değil, tüm dünyadaki Müslümanlara özgü.
Ama dikkat edin, bize özgü değil.
Kibar bir şekilde şöyle bir cümle kullanıyor. Bu memlekette din sahipsiz ve bu sahipsizliğin sebebi de laikliğin hediyesi olabilir. Bakın, yani bir fikir, bir ideoloji iltifatla nasıl eleştirilir? Hakikaten akıllı insanlar. Belli yani. Hem eleştiriyor, eleştirirken de iltifat ediyor. Dinin sahipsiz olması laikliğin bu millete hediyesi.
Şimdi hediye nedir? Güzel bir şey. Peki toplumun dininin sahipsiz kalması nedir? Kötü bir şey. Ama cümleyi öyle güzel kuruyor ki ne kadar güzel veriyor. Değil mi? İşte mevcut dinden para kazanan insanların hitabet sanatı burada devreye giriyor. Bu hitabet sayesinde bu insanların mesleği oluyor. Ne kadar güzel cümleler. Siyasetçi gibi. Masanın üstünde deve sidiği duruyor. Süt karıştırman lazım diyor. Hadislere göre hurma duruyor. Yanında fare zehiri. Peygamber yalan mı söyledi? Hayır. O zaman buyur iç, ye, olmaz. Yani asıl ilginç olan bu konuşmaların ve benim yaptığım bu videoların neticesinde yapılan yorumlar. O kadar ilginç yorumlar var ki. Sadece bir örnek vereyim. Diyor ki birisi, deve sidiğinin haram olduğunu bana Kur'an'dan göster. Bakın tekrar ediyorum. Deve sidiğinin haram olduğunu bana Kur'an'dan göster. Cümle bu. Yani bana diyor ki yoku göster. Olmayanı göster. Olmaması gerekeni göster. Halbuki eğer olmayanları göstermeye kalksan bunun listesi Kur'an'a sığar mı? Ben yok diyorum, adam diyor ki madem yok o zaman göster. Normalde var diyenin ispat etmesi lazım ama mantık aynı mantık. Yani böyle ilahiyatçıların böyle vatandaşlar olur. Ne diyorlar? Madem uydurma bana ispat et. Neden uydurmuşlar? Videoma burada son verirken lütfen Kur'an okuyun, akledin ve inşallah erdemli bir hayat sürerseniz doğruyu göreceksinizdir. Selam ve dua ile.